Merhaba arkadaşlar. Safa okuldan çıktı.
Aa, bak babam video çekiyor seni.
Ne yapıyorsunuz Safa?
Takipçileri de merhaba yap.
<laughs>
Ya anne.
Ha. Yok yok, çekmiyor. Aa, <laughs> niye deviriyorsun sandalyeleri?
Sandalye devirmece oynuyorlar. Aman.
Aa,
Aman kavga çıktı. Kavga çıktı.
hayır.
Kavga çıktı.
Hadi sandalyeleri arka arkaya dizip trencilik oynayın. Biriniz treni sürsün, diğerleriniz de yolcu olsun. Hadi.
Şimdi tren mi yapacaksınız?
Şöyle kardeşinin şeyine doğru, önüne doğru.
Hı.
Böyle böyle. Bu tarafa doğru.
Burası Safa Yiğit'in okulu.
Hadi sen de diz. Ayağını kardeşinin dizine gelecek. Dikkat et. Biraz öne doğru çek. Safacığım bıraksana.
Safa bırak onları sen.
Karıncaları.
Karıncalar niye uğraşıyorsun?
Hadi oturun bakalım.
Safa sandalyeye
Şimdi kim kullanacak?
Okulu göstersene.
oturmuyor. Üstüne çık. Ha?
Bana bir okulun içini göstersene.
İçini gösteremeyiz çünkü içine giremiyoruz oğlum. Dışından gösteriyorum.
Diyeceğim.
Dışından söyle bakayım, burası senin okulun mu?
Ne çizmişim de?
Burası senin okulun mu? Hadi anlat. Bak kapıyı kapatmışlar.
Bizim 5G sınıfımız.
Sizin sınıfınız neresi?
Ayşegül öğretmen.
Sizin sınıfınız neresi?
Bu Ayşegül öğretmen.
Ha?
İşi çok güzel bir sınıf.
Evet.
Haydi görüşürüz.
Hadi koş. <laughs>
Anne!
Hadi Murat Efe'ye yardım et. Bak sandalyeleri diziyor.
Oo, sandalyeyi nasıl da kaldırıyorsun? Dikkatli ol.
Yavaş oğlum, yavaş yavaş, birisine çarpacak Safa'cığım.
Ha.
Safa'cığım birisine çarpacak. Aşağıya.
<laughs>
Evet. Kim sürecek treni şimdi? Oğlum yap.
Oraya çıkma pis oğlum.
Bir soruları bebeğim.
Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.